En sonki bölüm gittik, ne yaptık? Bize ilk bölümde ihanet edip bizi ezip kaçan orospu çocuğu otobüs şoföründen intikam aldık. Ben o dönüşte kaza yaptım. yüz altmış yüz seksenle falan bir viraja girdim. Satsuma'nın mühendislerini sikeyim. Bu arabayı bu kadar yüksek yapmışlar ki alttan bir hava alıyor araba. Tabii uçtum. Uçup öldüm. Sonra alt F dört attım sinirlenip. Şu an araba şu anki bulunduğumuz konum aslında şey konumu. Hani gittik adamı öldürdük ya. Oradaki konumdayız. Fazla da dönüşte kaza yaptım dediğim gibi. Oradan da işte alt F dört attım çok sinirlendiğim için. Bugün ne yapacağız? Bugün biliyor musunuz bilmiyorum da bu Pigmen'in garajında sakladığı bir tane araba var. Gidip onu çalmaya çalışacağım. Şimdi çok düşündüm. Traktörle mi gitsem, Satsuma'yla mı gitsem diye. İlk plan şuydu. Satsuma'yla gideceğim. Burada görünüyor mu bilmiyorum da bunun ipi var bak, çekme halatı. Çekme halatıyla Ruscho'yu çekeceğim. Oradan da işte ne gerekirse suya mı sokarız artık, başka bir şey mi yaparız, onu yaparız. Arabayı alır çıkartırız diye düşünmüştüm. Sonra aklıma şey geldi. Traktörle gitmemin daha doğru olduğunu düşündüm. Çok kararsız kaldım. En son dedim ki amına koyayım, traktörle yolu kim çekecek? İlk bölümlerden hatırlayanlar vardır belki. Traktör gerçekten çok lanet yavaş bir arabaydı. Emmoğlu karar şu. Biz oraya şeyle Satsuma'yla gideceğiz. Traktörle ben az önce tekrar bir giriş yapmıştım videoya. Bir dakika iki dakika sonra amına koyayım o traktörün sesiyle o yavaşlığıyla insan mayışlıyor. Ananın amına koyayım mayışıyor, konuşamıyorum da bak. En iyisi baba Satsuma'yla gitmek. Satsuma'yla iki dakika gidip gelelim. Arabasını alalım alabiliyorsak. Şimdi plan şu. İki türlü bu adamın arabasını alabiliyorsun. İlk yol elbette ki hırsızlık. İkinci yol da kumar. Herhangi bir şekilde doğru yol yok amına kodumun oyununda. Gidip de kaç paraya satıyorsun emmi diyemiyorsun. Ya çalacaksın ya çalacaksın amına koyayım ya kumar gireceksin. Anladın mı? Ben de şey dedim hani madem bizim hatırlar mısınız bilmiyorum. Önceki seride şey vardı zaten. Ben beti beş bine kadar mı ne yükseltebilmiştim. Normalde bu arabanın kilidi sekiz binde açılıyor. Ama ben şu an farklı bir kayıttan oynadığım için de iki yüzden yüz elliden başlayacak bir bet sayısı maalesef. Gittim mod kurdum. Bet sayısını takla yükseltebiliyorsun. dört binden başlarız. Artık o dört binden başladığımız rakamla hani arabayı almaya çalışırız kumarla. Baktık battık, gidip garajdan çalacağım. Planlarımız var. Makinem de ısınsın biraz. Şöyle bir hararet otuzu geçsin. Şu an geçmiş zaten. Kalkıp gidelim baba, ne yapalım. Bakalım alabilecek miyiz arabasını. En sonki duruma bahsedeyim sizlere biraz. Araba şu an yüz elli beygir. Çok güzel bir makineye sahibiz. Şu an makine biraz soğuk olduğu için yüz elli hissettirmeyecek elbette. Isınsın. Belki yolda bir top speed deneyebiliriz, bilmiyorum. Bakalım, arabamız çok güzel bir araba şu anda. Hani gerçekten sağlam bir araba. Dur bakalım. Mektup gelmiş mi? Fatura falan var mı? Bakalım ona da. Oradan sonra gidelim bu adamın yanına. E anlayacağınız çok yol var. İster traktörle git, ister bilmem ne yarrama git. Bu ne ya? altı bin T L bilgisayar. Alsak mı ya? Bilmiyorum ki. Bir sonraki bölüme kalsın. Evet. Bir sonraki bölüme kalsın. Bakarız ona da ya. Büyük ihtimalle alacağım ama ne bok yaradığını bilmiyorum da. Face'ten falan kızaramayacağız amına koyayım. Ne olacak bu bu senede yani bilgisayarda. Aklımda şu var. Tekrar anlatayım. Hem sohbet etmiş oluruz biraz da. Şimdi bu adamın arabası biliyorsunuz ki bir garajın içerisinde. Ben balyoz almayı unuttum. Kafamı sikeyim bekle. Ya da yok sikmeyeyim. Orayı ben her türlü açarım ya. Biliyorsunuz ki bu adamın arabası bir garajın içerisinde. O garajın kilidini açtıktan sonra, kapılarını kırdıktan sonra arabayı görüyoruz. Arabayı çekmek için sana bir araba daha gerekiyor. Ya Satsuma'yı alacaksın ya traktörü alacaksın. Traktörü almak çok çok daha iyi.
Niye çok çok daha iyi? Suya sokman gerekiyor arabayı. İşte traktörde şey var ya, düşük vites muhabbeti var. Oradan sokup çıkartabiliyorsun ama Satsuma ile yapmak çok sıkıntı. Çünkü Satsuma'da böyle bir şey yok ve arkaya ağırlık bineceği için büyük ihtimalle bize bu ön çeken araba çok saracak. Sıkıntı yaşayacağız ama halledeceğiz. Biraz planlarım var aklımda. Düşündüm bu mevzuyu. Umarım bir sıkıntı yaşamadan bu adamın arabasını çalarız. Oldu da Ruscho'yu alırsam Satsuma'yı nasıl alacağım onu da söyleyeyim. Bizim evde şu motor var ya, küçük bir motor var. Onu kullanırız. Gider onu da alırız. Sen ne geziyorsun ya burada? Bir dakika bekle bakayım. Benim evde ne geziyorsun sen? Aman koydum çocuğa. Gel buraya gel. Hırsıza mı gidiyorsun sen? Ben seni çok geziyorum burada bak. Şş, bana bak bana. Otobüsteki lavuk bu. Bana bakan bak. Amına kodumun çocuğu seni. Otobüsteki lavuk bu. Ben bunu hatırladım. Bana bakıyor durmadan sapık gibi orospu çocuğu. Kafasında da şapka vardı hatta bunun. Ben bunu hatırladım. Bırak gebersin orospu çocuğu. Kodumun delisi. Orospu çocuğu seni. Otobüse bindim. Bugün ya araba bozulmuştu ya da ölmüştüm, bir şey olmuştu hatırlamıyorum. Neyse işte otobüse bindim. Zaten otobüs şoförü kılı bir şeydi. Bir sonra bir önceki bölümde onu ezdik, öldürdük biliyorsunuz. Bir de bu var. Kodumun çocuğu sana tip tip bakıyor böyle sadece. Kafasını sallayıp böyle ileri geri yapıyor amına kodumun delisi. Bunu da öldürdüm. Tamam, çok iyi oldu. Lavuğu öldürdük. Ama polis gelecek mi? Şimdi polis sıkıntısı var mı? Onu da bilmiyorum. Gelecekse sıçtık. Of be, nasıl sarıyor bak bak. Toprak yol ya bir de. Çok güzel gidiyor araba. Rally'ye girsek buna geçer miyiz acaba? Güzel bir süre yapar mıyız? Hem denemiş olalım ya biraz, bekle. Şoförlüğümü gör birazcık. Tamam, görmesen de oluyormuş. Tamam, görmesek de oluyormuş. Gerek yok. Umarım çevirme yoktur ya. Bu hızlı gitmek istiyorum biliyor musun? Önceki seviyede benim kullandığım direksiyon vardı, G T direksiyon. O kayboldu. Haliyle bu seviye geçtiğimiz için. Gidip almak istiyorum aslında ama hiç düşmüyor yolumuz oraya ya. Bilmiyorum. Umarım trafik falan yoktur ya yolda. Ama olacağını sanmıyorum. Genelde cumartesi pazar günü oluyormuş. Hafta içi olmuyormuş sanırsam. Bu yolda kaza yaptım işte sanırsam. Hızım yüz seksen falandı. Patladım amına koyayım. Toprak yol kadar sevmediğim yol yok ya. Bir de burada o yeşili geziyor ya. Kurtarma imkanı olmuyor. Bir şeye bakacağım. Önceki seviyede burada bir şey yoktu ama belki şu an olabilir ya, bilmiyorum. Burada genelde jant mant bir şey çıkar da bakalım, varsa en azından almış oluruz yani. Evet, bir sikim yokmuş. Kapıyı kırabiliyor mu böyle? Yok. Umarım diğer kapıyı kırabiliriz ya, bilmiyorum. Ben bir şekilde kırarım ama. Çarparım olmadan kötü amına koyayım. Satsuma'nın tamponu kırarız ama hiçbir şey olmaz. Bakarız geri, sıkıntı yok. Evet, araba olduğu yerde hasar almış. Bakar mısın şu kapıdaki göçe? Vallahi sevmiyorum bu oyunu ya. Hiç sevmiyorum amına koyayım. Bug'larla dolu. Berbat bir oyun ya. Bitse de ananı sikim geldi. Aa, gelişe bak. Kaç. Yollar bozuk ya, araba sekiyor. Oradan şey oluyor işte. Ananın amına. Of, çok fena vurdum arabanın altına. Oğlum bu yarışlar nasıl yarışıyor Ali'de ya? Çok zor amına koyayım. Ananın amına. Oo, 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 tamam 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 tamam, sakin sakin. Hallettin. Döndüm burayı. Allah. Hem biraz rally'ye alışmış oluruz bu yollarda. Allah. Çok fena vurdum arabanın altına. Vallahi yaptım gibi sanki ya. Oo, dönüşü kaçırdım ama. Bir dakika. Hoppa, manazal dönüşü.
Ara gazın da babasıyım ha. Şş, nasıl sürüyorum? Arabayı çok hor kullandım ya. Ama toprak yolda böyle süreceğim. Mecbur. Bu ne? Bu arada araba var. Bunun içeride olması lazım. Yanlış mıyım hocam? Şimdi save bana ait olmadığı için de neyin ne olduğunu bilmiyorum. Ben de sizle öğreneceğim. Hatırladın mı lan beni? Merhaba. Şimdi bakın. Normalde iki yüz girebiliyorsun en fazla bahisi. Doğru muyum? Ben önceki save'de bunu dört bin yapmıştım değil mi? Geldim. Buradan dört bin yaptım. Artık dört bine kadar oynayabiliyorum. Önce sakin girelim. Bir beş yüzlükleri dağıt bakayım. Yavaş yavaş oynayalım bakalım. on iki. Alalım. on sekiz kaldım. Hem paramız da biraz yüksek olsun. Kumardan biliyorsunuz ben niye oynuyorum. Yakayım bir sigaramı. Oradan devam usta. Bir çay sigara yapalım ya. Ama yani bu adama böyle kartlar gelmesi. Heh sonunda. Bir beş yüz daha girelim bakalım. on yedi. Ne geldi adama? Büyük geldi. Çeksem küçük gelir mi acaba? Yok amına koyayım. Bana joker geliyor. Şimdi baba bu neyin vakti biliyor musun? iki bin gibi benim vakti bak. Bunu herkes bilmez. Aldım baba on beş. Adama büyük geldi. Bana küçük gelmesi lazım. on sekiz kaldın. İzle. Şey dört bin gibi benim vakti arkadaşlar. Bekle. Siz bana güvenin bak. Asla batmam ben kumarda. Hep aynı şekilde geliyor kartlar, fark ettin mi? Hmm. Evet. Ee, daraldım. yedi yüz elli gireceğim. Ama kanka ben direkt bitiyorum ki ya. Allah amına koyayım. Hepsiyle gidiyorum ben. Kaybedersem de en baştan yol çekerim, sikerim böyle oyunu. Aman hocam ya. Böyle de olmaz be. Senin de ananı sikeyim ben. Amcık. Hiç param kalmadı tamam mı? Gel arabasına. Allah kahretsin en baştan geleceğim ya. Allah amına koyayım. İçtim de. Al. Al. Üstüne de işerim. Tamam mı? Al. Orospu çocuğu seni. Şimdi normalde dediğim gibi arabanın içeride garajda olması lazım. Fakat hani save dosyası benim olmadığım için, internetten açık bir şekilde indirdiğim için. Ya bunu da niye yaptım? Önceki bölümü izleyin amına koyayım. Ben enayi değilim her türlü anlatacak kadar. Yine de anlatayım ya, boş ver. Biliyorsunuz bu amına kodumun oyununda bug'lar olduğu için ya, bozuldu save'im, patladı amına koyayım. Yok O M P bilir ne yarramdır, bo-, save'im bozuk dedi. Yok o dedi ki Satsuma Bolt bilmem ne. Araba baktım uçtu kaçtı bir şey oldu. Mecbur yeni save indirmek zorunda kaldım. Dediğim gibi normalde arabanın içeride olması gerekiyor. Hani yapacak bir şey yok. Araba dışarıdaymış. Önceki oynayan adam da böyle yapmış niyeyse. Sözde hiçbir şekilde değiştirilmemiş olan bir save bu. Hani arabayı yaptım. Arabanın rengi kırmızı. Al sür dediği save'de maalesef böyle şeyler var. Yapacak bir şey yok. Gidip arabayı alacağız. Bu arada şey de yaptım. Tornavidaya da aldım. Eğer olur da yine kaybedersem ben o arabayı alacağım usta. Aa baga bak. Geri geri giderken hızımı göstermiyor lan. Bak. İbreye bak. O niye acaba? Neyse gidelim tekrar. Arabayı araba için tekrar bir kumar oturalım. Umarım bu sefer kazanırız ya. Kazanmazsak sıkıntı usta. Her defasında böyle gel git yaparsak yarrağı yeriz amına. Evet tekrar geldim. E, umarım bu sefer şans bizden yana olur ya. Bilmiyorum. Bir de oyunun boklu biliyor musun? O kartlar gerçekten çok kötü geliyor ya. İşte bana hep bir on beş geliyor. Alsam kaybedeceğim. Çeksem patlayacağım. Anladın mı? on beşi sevmiyorum. on beşin anasını sikeyim götten. dört beş kez on beş geldi amına koyayım ya. Adama güzel kartlar geliyor, bana kötü kartlar geliyor. Dursun bakalım. Tornavida da getirdim bu sefer. Olur da kaybedersem halledeceğiz bir şekilde şimdi. Ne haber la? Bir kez kazanıyorsun, üç kez kaybediyorsun. İzle.
Nasıl ya usta? Ben demek ki hala çözememişim bak. Tamam, patladı herhalde ya. A. A. Bir geliyor. Gel. Ananın amına koyayım. Kazandım galiba. Ananı sikerler. Geçmiş olsun usta. Bekle bekle. Bir daha yapacağım. Abi. Girdim. beş. Sakin. Öf. dokuz. on. Yani. Paranın kokusu çok güzel bir şey. Bekle, daha bitmedi, arabanı alacağım. Ne yapıyorsun? Şş, arabanı alacağım daha, sakin ol. Ama sen böyle yaptın da biz nasıl oynayacağız şimdi biz bu oyunu? Oynayamayacağız. Niye böyle bir şey yaptın ya? Bir dakika, bir şey diyeceğim. Sen niye böyle bir şey yaptın? Ben de arabanı almadım ki senin ama. Ruscho anahtar yok. Ee anahtara niye giremedik acaba anahtarın bahsi? Masayı niye yıktı acaba? Neyse. Ben yirmi altı bin paramı yaptım mı? Anasını bile siktim. Gidelim şey yapalım usta. Şu an kayıt alacağım. Tekrar geleceğim. Büyük ihtimalle bug'a girdi oyun modla yaptığım için bunu. Alıp geleyim kaydım ya. Beyler normalde kayıt alıp çıkacaktım da bakın kimleri gördüm ya. Kızı kurtarmak için değil ya. Öyle yarışmak için sadece. Otobanda yarışacağım ben bununla. Şu an boy es geçiyorum. Otobanda çok güzel bir şarkıyla. Gel lan. Vallahi geliyor. Kaçta gidiyorsun orospu çocuğu? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kapa şarkıyı. Kapa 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 kapa. Ananı sikeyim, öldü. O neydi? Beyler bu neydi? Abo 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 abo. Bir dakika kemerimi çıkartayım. Çok fena çarptı bu arada. Adamın bacağı çıkmış amına koyayım ön camdan. Seni ben kurtarmayı çok deniyorum usta da.
Etsi hei auttaa minnu ämi tämmös tarvikasti johonkin.
Başaramıyoruz ya sen de biliyor musun? Son kez deneyeceğim. Direkt bir kere hakkım var. Attım attım arabaya. Atamadım, geçmiş olsun. Öl orada. Yok usta, tamam görüşürüz. Tamam, kendine dikkat et. Artık yürüyorsun bir şekilde. Otostop motostop bakarsın sen kendine. Gelin bakalım kayıt alalım. Ama güzel yarıştık lavukla, görüyor musun? Harbi güzel yarıştım. Her kuşun eti yenmezmiş canım benim. Haberin olsun yani. Bir Satsuma gelir yetmiş sanırsın. Bir çıkar yüz elli beygir. Ananı sikerler senin böyle. Hocam bana bir bira. Sen bana bir bira ver bakayım. Burada bakın kim var ya. Bu bizim amcamız değil mi? Amca ne yapıyorsun? Usta amca bayılmış. Vallahi amcamız burada ama.
Dur bakalım. iki bir açacağım, sonra kayıt alacağım. Burada niye duruyorum? Çünkü çok ses var ya. Kalkınca çünkü açlık olmasın diye, susuzluk olmasın diye geldim buraya. iki bira içeceğim. Kalkıp gideceğiz usta, bu kadar. Şimdi kayıt almaya gidiyorum ben de. Baktım dedim amca buradaymış. Çekeyim dedim, göstereyim dedim amcayı da. Ne yapıyorsa burada amına kodumun sarhoşu. Lan kemeri çözemiyorum. Kemer görünmüyor ki. Hah, çıkarttım sonunda amına kodum kemerini. Ya bu sanırsam üçüncü deneyişimiz bu lavuğun arabasını almak için. Vallahi artık ver arabanı ya. Basacağım kaçacağım bak, hiçbir şey de yapamazsın zaten. Arabana bay his direkt desek mi ya? Gel. on dört geldi. Yani küçük gelir umarım. yirmi. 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 Görüşürüz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Allah'a emanet. Ezik orospu çocuğu. Oo. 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 Enayi arabası. Çok güzel. Yatacağım arka koltukta. Umarım arı yoktur. Herhalde yoktur. Sanırsam üç ya da dördüncü deneyişimdi bu arabayı almak için. Aldık sonunda amına koyduğum arabasını. Durun bari bir konuşalım size burada şimdi. Önce Satsuma'mı güzelce bir park edeyim şuraya. Öf be, öf be. Şu Satsuma olmasa var ya ne yapacağız? Farları kapatacağım. Gerek yok artık. Kalsın şurada bir. Şimdi Ruscho'yu aldık. Artık Ruscho'yu çalıştırmak için anahtarımız da var. yirmi altı bin param da var. Ya bu enayi olmasa büyük ihtimalle ben gidip şimdi iki saat yok bok temizleme, yok o yeni yap, yok bunu yap. Gerek yok baba. Enayi arabası var ne güzel mis gibi değil mi? Arabaya bindik. Hatırlayacağınız üzere bu araba gerçekten çok sıkıntılı bir araba. Radyatör çalışmıyor. Efendim ondan sonra işte bir ayar lazım buna. Devir ayarı lazım. Nasıl devir ayarı lazım onu söyleyeyim sana. Bekle onu da göstereyim sana. Şimdi pek hatırlamıyorum bu arabayı ama. Bak istop edecek. Etmiyor lan. Heh, etti. Bu arabaya devir ayarı lazım. Hararet sorunu var. Onu halletmek lazım. Ya açıkçası bu arabaya bir tamir modu var. Doğrudur, tamir modu var. Edeceğim de. Lakin o da hani bir sonraki videoya kalsın. Şu an ne yapacağız? Şu an şehre gidelim. Gidelim bakalım. Arabayla bir gezelim, bozalım. Arabamızı bir tanıyalım, eve çekelim. Heh, marş motoru. Marş motoru da bozuk. Görüyor musun sesi bak. Yakıt da bayağı bir varmış lan bunda. Arabayı pek tanımıyorum. Tek söylemem gereken şey bu araba arkadan dişli bir araba. Ona hani uygun bir şekilde sürmek lazım. Gidelim bakalım. Önümü de çok görmüyorum. Direksiyon ya direksiyon çok büyük. Çok büyük bir yolu görmüyorum şu anda. Ön cam çok küçük. Ama şey daha iyi ya. Süspansiyonlar bizim Satsuma'ya kıyasla çok daha iyi. Sadece onu söyleyebilirim şu anda. Dönüşü biraz tabii araba büyük olduğu için sıkıntı oluyor buralarda. Tek bir far çalışıyor yanlış değilsem şu anda. Ya da ikisi çalışıyor olabilir, bilmiyorum. Yok, tek bir far çalışıyor. Sol far çalışıyor, sağ far çalışmıyor. Gidelim bakalım. Arabayı bir yakıt alalım. Gezelim, tozalım. Arabayı çok sürmek istemiyorum çünkü hararet sorunu var. Hani onun bilincinde olaraktan gazlamak istiyorum. dörde atabiliriz hatta şu anda ya. dörtte gezelim bakalım. Ama şey çok iyi. Süspansiyonlar çok iyi bak. Fark ettin mi? Güzel esniyor araba Satsuma'ya kıyasla. Bu benim hoşuma gitti. Dediğim gibi çok istenilirse ki ben yapmayı düşünüyorum zaten. Hani bu bir de sizin fikirler de önemli. Bir tamir modu çakalım istiyorum ya. Diğer bölüm bir bilgisayar alırız. Bir tamir modu atarız. Oldu da bitti maşallah usta. Daha ne yapalım değil mi? Çekelim bakalım üçe. Vallahi araba güzel ya. Hissiyat falan iyi yani. Diğer Satsuma'ya kıyasla. Dönüşler de iyi. Biraz uzun olduğu için sıkıntı yaratabiliyor araba. Şey de böyle doksan derece dönüşlerde sıkıntı yaratabiliyor.
Onun haricinde gerçekten hoşuma gitti. Şimdi evine bahis girseydim o lavukla büyük ihtimalle kaybedecektim. Çok şanslı değilim çünkü kumarda, onu fark ettim. Vallahi güzel de gidiyor ya araba. Mis gibi öp başına koy. Duralım bakalım şurada. İstop edecek kendi zaten. Bıraktım böyle. Bir de araba dış görünüş olarak çok kötü görünüyor gerçekten. Fark ettim bilmiyorum bak. Sorduğum soruya bak. Bunu fark etmeme ihtimalin varsa siktir git göz doktoruna görün. Araba pas içinde. Hasarları var birazcık. Bunları da hallederiz inşallah. He, böyle yapma işte. Niye kapalısın sen ya? Aa, öksürüyor hala amca. Amına kodumun ihtiyarı. Gel lan böyle. Camı kırsam mı ya? Kaç para ki, değil mi? Bir deneyek mi usta? Dur bakalım. Bunu da kıracağım. Ha, dur. O zaman bunu da kıralım. Tamam, amcamızı kurtarırız. Bu kırılmıyor mu? Allah, bu kırılmıyormuş arkadaşlar. Dur bakalım. İlk defa bu camı kırdım. Buradan geçeme şansım var mı? Varmış, iyi. Buradan geçelim bir de. Şimdi buraya gelelim. Şunları bir açalım. Kaç para ödemem gerekiyor buna? Yazmıyor. Güzel. Ya bakalım amca. Çok içiyorsun sen de ya. Şu alkolü azaltsan ne olur yani. He, amcayı fırlatacak mıyız usta? Herhalde öyle bir şey yapacağız usta amca. Dur bakalım. Çıkartacağım bir şekilde ya amcayı. E, yavaş yavaş gelsem. Çıkarsın değil mi? Adamsın sen. Diğer karı gibi uğraşırmıyor en azından. Gidelim amcayı arabamıza alalım. Eve bırakalım. Bir de bu kadar çok içme amca ya. Vallahi yakışmıyor sana. Az iç. Alkolü gereğinde al. İş bul, bir çalış, malış. Hatta çalışmana gerek yok. Ben Pikri'den kumarın anasını siktim. Sana ömrü baki yetecek kadar para da veririm. Yeter ki alkol alma yani. Az iç. Tamam mı canım? Canım ne amına koyayım. Ben niye konuşamıyorum usta? Bir de kayıt açıkken konuşamıyorum he. Diğer türlü konuşabilen bir insanım iyiyse. Şöyle bin bakayım. Heh. Çok iyi. Uzan uzan. Keyfine bak. Kapandı herhalde ya. Kapanmadı mı? Biraz daha mı şöyle almam lazım seni? Tamam. Kapandı şu anda. Yakıt da alalım arabamıza. Deponun durumunu ne bilmiyorum. Ama yakıt vardı sanki biraz ya. Bilmiyorum. En azından fulllemiş oluruz. Aynen varmış. Sıkıntı yok. Amcayı aldık, eve bırakalım. Arabayı da çaldık. Gidelim bir eve gidelim. Yemeğimizi suyumuzu içelim. Diğer bölüm dediğim gibi bu arabanın tamirini yaparız. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir modu vardır. Da hani modu nasıl yapacağız? Hangi anahtar, hangi neyi, onları bir çözmem lazım. Bir video seyretmem lazım araştırma adına. Camı niye kırdım? yirmi altı bin param var ya. Sorun olmaz diye düşündüm ya. Ondan herhalde bir şey olmaz. Çalıştırmaya çalışacağım arabayı. Tamam çalışıyor, sıkıntı yok. Gidelim usta, eve geçelim. Amcamızı bırakalım. Ama ne oldu? Çalış ha. Oğlum bu salak mı bu? Allah, çalışmıyor lan. Hadi amına koyayım hadi ya. Hah, kaldırdım sonunda. Çok iyi. Buradan da eve akalım usta. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yoldayken bir şey fark ettim. Amca gitti. Amca kayboldu. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ben eve bırakacaktım zaten. Ama kayboldu bir anda. Garip bir şekilde. Neyse o zaman sadece eve gidelim ya. Yapacak bir şey yok. Amca da kayboldu amına koyayım. Niye kaybolduysa geri zekalı. Evet, şu anda eve geldim.
Geldim önce Ruscho'yu bıraktım. Oradan sonra şu motordan yardım alarak bizim Satsuma'yı gelip bıraktım falan böyle. Bir de şu Hayasuko'nu yerine ayarladım, park ettim. Bu kaydı bir sonraki gün çekiyorum. Dün çok yorulduğum için uyumuşum amına koyayım, uyuyakalmışım. Şimdi kalkar kalkmaz videoya girdim. Bilginiz olsun yani, Ruscho burada. Artık bunu büyük ihtimal dediğim gibi tamir ederiz. Bakarız artık ne olduğuna. Nasıl olacak bilmiyorum işte. Dediğim gibi bir mod bakmam lazım. Araştırmak lazım. Modu kurduktan sonra nasıl yapacağımı öğrenmem lazım vesaire. Bir ton problem. Bunları araştırınca diğer videoyu yaparım. Bu bölüm bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın hocam. Görüşürüz.